Merhaba arkadaşlar, geçen analiz videomuzda sizlere Berk'in Ayla'yı son anda durduracağını ve Ayla'nın hapise girmeyeceğini söylemiştik. Berk ve Ayla bu olay yüzünden bir süre daha barışmayacaklar. Ayrıca Serpil'in nasıl öldüğü ortaya çıksa bile Ayla bir ceza almayacak. Sizlere geçen videomuzda ise Asiyelerin Emel'i geri alacağını da söylemiştik. Emel için ise artık bu sezon bir yetimhane sahnesi olmayacak. Zaten yetimhane sahnesi geçen sezon yeterince çekilmişti. Bu yüzden yapım artık yetimhane sahnesi çekmeyecek. Şengül ise etkinlikte minibüsün frenlerini Şevval'ın kestiğini herkese söyledi. Şengül her ne kadar Şevval'ın minibüsün frenlerini kestiğini söylese de Şevval hapise girmeyecek. Çünkü şu an ortada Şevval'ı hapise attıracak bir kanıt yok. Fakat geçen bölümlerde Sado, para istemek için Şevval'ın evine gittiği zaman Sarp Sado'yu görmüştü. Büyük ihtimalle Sarp ileriki bölümlerde Sado ve Şevval'ı birlikte gördüğünü hatırlayacak ve Şevval ile düşman olacak. Sizce Sarp ve Ömer'in arası bu olaydan sonra düzelecek mi? Tahminlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.